Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Eğer ki kanalıma ilk defa geliyorsanız şayet efendim bendeniz Yavuz, Amerika'daki koleksiyoncu Yavuz. Bugün sizlere geçtiğimiz hafta gösterime girmiş olan Dune filmiyle ilgili olan düşüncelerimi aktaracağım. Herkes bu film üzerine o kadar çok fazla konuşuyor ki dedim ben de konuşacağım anasını satayım dedim. Yani hani şöyle söyleyeyim, ben bu filmin biraz değil bayağı bir şişirildiğine inanıyorum arkadaşlar. Birazdan da zaten neden böyle düşünüyorum sebeplerini sizlere söyleyeceğim. Ama isterseniz gelin en başa dönelim. Dune neydi? Dune bir bilim kurgu romanıydı. 1984 senesinde bu bilim kurgu romanının filmi yapılır ve filmi sayesinde ben de dahil olmak üzere bir sürü kişi bu romandan haberdar olur. Filmi yapılana kadar ben çok da fazla insanın Dune romanından haberdar olduğunu zannetmiyorum, en azından Türkiye'de. Ve bu film piyasaya çıktıktan sonra yanlış hatırlamıyorsam ben bu filmi ilk olarak bu özel kanallarla beraber 90'ların başında televizyonda görmüştüm. Ve ne yalan söyleyeyim, ben bu filmi gördüğümde hiç beğenmemiştim o zamanlar. Hatta hatta filme baktığımda dedim ki ulan bu dedim tamamıyla dedim Star Wars'tan dedim kopyalanarak yapılmış bir film dedim. Anlatabiliyor muyum? Ve hiç beğenmemiştim. Hani romanından da o filmde böyle haberdar olmama rağmen hiç de böyle alayım kitabını falan okuyayım dememiştim. Ha, o film çıktıktan sonra evet Türkiye'de de bir sürü fanı oluştu Dune'ün. Herkes gitti kitabını aldı, okudu vesaire. Ama dediğim gibi Dune hiçbir zaman olsun beni etkilememişti. Ve yıllar sonra 2021 senesinde bu Dune filminin yine yeni bir, daha doğrusu Dune romanının yeni bir sinema filmi çekildi ve piyasaya çıktığı gösterime girdi. Millet çok beğendi. Ben ne yalan söyleyeyim, Dune'e hiçbir zaman olsun sıcak bakmadığım için gidip izlemedim bile bu filmi sinemada. Ta ki geçtiğimiz haftalara kadar. Geçtiğimiz haftalarda Dune filminin ikincisi gelecekti. Ve tekrar gittim uzun bir aradan sonra Netflix aboneliğimi açtırdım. Ve Netflix'te baktım ki Dune'ün birincisi var. Yani birinci bölüm var. Dedim oturayım bir izleyeyim bakayım neymiş şu Dune. Herkes anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Oturdum izledim. Güzel bir film miydi? Evet güzeldi. Beğendim mi? Evet beğendim. Ama abartılacak bir tarafı var mıydı? Bence yok. Ama baştan sona sürükleyici, etkileyici, güzel bir bilim kurgu filmiydi Dune'ün birinci bölümü. Tabi beğenince de dedim ki iyi o zaman dedim bu Dune'ün ikinci bölümünde gideyim ben dedim geçtiğimiz hafta. Ve nitekim gittim arkadaşlar. Gittim ki gitmez olaydım. Yani hiç mi hiç sevmedim. Acayip berbattı. Sıkıldım böyle yani, hatta ve hatta ara ara filmde uyudum. Şimdi biliyorum aranızda bir sürü kişi Dune'ü eminim ki çok beğenmiştir. Hastasıdır, hayranıdır. Ama lütfen bu söylediklerim de böyle hani kişisel bakmayın, objektif bakın arkadaşlar. Sonuçta hepimiz aynı meyveyi, aynı sebzeyi seveceğiz diye bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Benim de çok sevdiğim bazı şeyleri siz sevmeyebilirsiniz. Ama gerçekten de yani çok bunaltıcıydı. Bakın ilk bölümde Yani siz de biliyorsunuz, en azından böyle çeşit çeşit farklı mekanlar vardı. Anlatabiliyor muyum? Sanki karakterler bir daha etkileyiciydi. Hani aksiyon bazında daha fazla aksiyon vardı. Ama ikinci bölümde yani filmin çoğunluğu zaten sürekli olarak bu işte çölde geçiyor. Dune gezegeninde geçiyor. O Dune gezegeninde zaten yönetmen öyle bir yansıtmış ki hani böyle ağır, böyle kahverengimsi, turuncumsu, böyle renksiz bir yer. Yani hakikaten 2 saat 46 dakika boyunca izleyince insan gerçekten de hani nasıl diyeyim size, bütün beyin formatlarım yandı diyebilirim yani. Aşırı derecede beni zorladı seyretmeye çalışırken diyorum bakın yani. Çünkü seyredemiyorum. Kendimi sürekli seyretmek için zorladım filmi. Onun yanı sıra mesela karakterler, nasıl diyeyim size, dedim ya ilk bölümde sanki daha bir böyle canlılardı, daha bir iyilerdi. Yani burada bakıyorsunuz, bilmiyorum, karakterler de mesela sıkıcı geldi bana. Ha şunu söyleyeyim. Filmin teknik anlamda veya oyunculuk anlamda hiçbir söyleyecek lafım yok. O anlamda zaten olması gerektiği gibi her şey, herkes. Ama dediğim gibi yani bu yetmiyor işte. Ve mesela yine bu Christopher Nolan'ın Oppenheimer'da yapmış olduğu o saçma sapan olayı yine burada yönetmen de ondan kopyalayıp yapmış. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama filmin bazı yerlerinde müzik çok baskın geliyor. Yani insanı böyle kulaklarını inletiyor ve yani anlayamıyorsunuz, böyle mevzuya giremiyorsunuz. Sizi resmen dışarı atıyor. Bunu Oppenheimer'da Christopher Nolan yaptı. Burada da yine yönetmen aynısını yapmış. Ki çok kötü bir şey bu. Ya hikaye bazında zaten bakacak olursanız arkadaşlar, bu hikayede Allah aşkına hani rahmetli Cüneyt Arkın bir gün böyle onları işte bu fakir oğlan zengin kız filmleriyle dalga geçen gençlere şey demişti. Ulan demişti, siz Titanic diye bir film izlediniz. Orada ne vardı ki sanki demişti. Hani diyeceğim, bu filme baktığınız zaman abi bu filmde diğer bildiğimiz filmlerden ne farklı ne var? Matrix'tekinden farklı ne var? Star Wars'takinden farklı ne var? Veya diğer o işte Mesih bazlı filmlerden farklı olarak ne var burada? Sadece gidilen yol başka, işleniliş şekli başka. Ya tamam, bu romandan uyarlanma. Burada zaten yönetmene de benim diyecek bir şeyim yok. Çünkü adam kitapta ne yazıyorsa onu aktarmış birebir. Ala ama dediğim gibi yani demeye çalıştım. Çok fazla şişirilmedi mi sizce bu film? Yani baktığınız zaman bugün televizyonda her yerde Dune, Dune, Dune. Kimisi abartıyor. Son 20 yılın en iyisi diyor. Arkadaşlar yapmayın ya. Son 20 yılın falan en iyisi değil. Yani bakın, eğer bu film, tamam mı? Bu film 90'larda bu ikinci Star Wars üçlemesi çıksaydı inanın bana gişede çakılır kalırdı. Suratına bakmazdık. Yani bu zamanda biliyorsunuz sinema sektörü çok daraldı. Güzel hiçbir şey üretilmiyor artık Amerika'da, Hollywood'da. Dolayısıyla millet o kadar aç ki böyle, yani biraz güzel olan bir şeyi 10 defa böyle büyütüyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu film güzel bir film mi? Evet, güzel bir film olabilir. Ama yani Abartılacak bir film değil ya. Ve dediğim gibi kişisel görüşüm, bence Dune 2 berbat bir filmdi. Çok sıkıcıydı. Hiçbir eğlenceli tarafı yoktu bana kalacak. Yani eğlenceli derken tabii ki komedi film değil bu. Hani eğlenceli derken o anlamda söylemedim. Sonuçta sinema bir eğlencedir, değil mi? Yani gidiyorsunuz orada izliyorsunuz, dalıyorsunuz, kendinizi kaybediyorsunuz o sinema filminin içerisinde falan filan. Yani baktığınız zaman bu filmde ne vardı abi? Hiçbir şey yoktu. Yani öte yandan zaten diğer tarafta da işte tamam anladık, o gezegenin güneşi gri olduğu için, siyah olduğu için mi ne? O yüzden zaten siyah beyaz oradaki görseller, anladık, onu da anladık da. Yani demek istediğim hani 2 saat 46 dakika olmasaydı bu film, 2 saat olsaydı belki de çok daha rahat izlenebilir bir film olabilirdi veya çok daha fazla hani aksiyonu bol olan bir film olabilirdi. Çok fazla diyalog var, çok fazla ağır işliyor ve dediğim gibi hep aynı muhabbetler. Zaten Mesih olayı aynı şeyler. Ya bakıyorsunuz kimisi mesela internette bu filme bir felsefi anlam falan filan yüklemeye çalışıyor. Abi geçin artık. Yani şu filmlere Allah'ınızı kitabınızı severseniz felsefi anlam falan yüklemeyin. Eminim ki yani bu filmi yazan adam belki biraz olsun hani dinlerden minlerden etkilenmiştir illaki. Felsefi yönden bir şeyler yazmıştır ama yani bu kadar da dediğim gibi her şeye bir mana, her şeye bir anlam ve her şeyden önce de dediğim gibi yani bu filmde diğer filmlerden ne vardı farklı arkadaşlar? Yine bir Mesih takıntılılığı, işte gelecek kurtaracak bizi. Tıpkı Anakin Skywalker'da olduğu gibi, tıpkı Neo Matrix'te olduğu gibi, tıpkı diğer filmlerde olduğu gibi. Ama tekrar tekrar söylüyorum bak, bu film 90'larda çekilseydi o Stargate'lerin arasında, Star Wars'ların arasında, diğer bilim kurgu filmlerinin arasında inanın bana yüzüne bakan olmazdı. Çünkü dediğim gibi millet şu anda acayip aç. Güzel bir sinema filmi izleyemiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Son bir aydır, 2 aydır, 3 aydır çıkan filmler hepsi çakılıyor gişede. Çünkü berbatlar. Dolayısıyla insanlar şu anda resmen suya susamış gibi böyle güzel bir film çıksın da izleyelim diye bakıyorlar. Ve o yüzden de dediğim gibi yani çıkan az veya normal güzel bir filmi sanki böyle muhteşem bir böyle yapımmış gibi abartıp duruyorlar. Bakın burada dediğim gibi filmin kesinlikle ve kesinlikle hikayeden aktarılmasıyla ilgili bir şey söylemiyorum. Filmin dediğim gibi oyunculuğuyla veya işte yönetmenliğiyle veya tekniğiyle ilgili herhangi bir şey söylemiyorum. Burada sadece demek istediğim Dune filmi bana kalırsa iyi bir film değildi. Hiç beğenmedim arkadaşlar. Kötü de demiyorum. Alanında iyi bir film. Ona lafım yok dediğim gibi teknik anlamda veya bilim kurgu filmi olarak. Ha, bilim kurgu bana soracak olursanız biraz daha renkli olmalı, biraz daha hareketli olmalı Star Wars gibi ama hala bu hikayeyi yazan abimiz, kitabı yazan abimiz böyle öngörmüş, öyle yapmış. Ona da lafım yok. Yönetmen de bu şekilde bu vizyonla gitmiş. Ama dediğim gibi yani bu abartılacak bir film değil abi Dune. Yani son 20 senenin en iyi filmi denilmez abi bu filme. Bu film bütün Oscar'ları almamalı.
Yani Oppenheimer'da da aynısını yaptılar. Oppenheimer'a da bence fazla gaz veriyorlar. Oppenheimer gerçekten de böyle çok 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 sanatsal, devasal, muhteşem bir sinema yapımı değil yani. Abartılıyor dediğim gibi. Eskisi kadar güzel filmler yapılmadığı için artık insanlar çok fazla aşırı tepki veriyorlar. Kötüye filme de aynı şekilde. Kötü bir film yapıldığı zaman da Madame Web gibi mesela ağzına ediyorlar. Çünkü diyorum ya, insanlar aç aç. Ama en nihayetinde dediğim gibi yani Dune filmi benim için ikinci bölümü kötüydü yani. Birinci bölümü hala güzel bir filmdi. Kendini izlettirmişti. Ama mesela birinci bölümde bir daha izler miyim? İzlemem. Ama gene de iyiydi, sürükleyiciydi. Fakat ikinci film için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bunlar benim nacizane kendi düşüncelerim. Lütfen bu videonun altına adil bir şekilde, dürüst bir şekilde lütfen filmle ilgili olan kendi düşüncelerinizi de yazın. Gerçekten merak ediyorum diyerekten burada videomu sonlandırıyorum. İnşallah bundan sonra yine sıklıkla görüşeceğiz arkadaşlar. Hepinizi buradan sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.